Cazgır başlıyor.
Merhaba Cazgır'a hoş geldiniz. biOda YouTube kanalındasınız. Ben Çınar Ciğer. Bu bölümdeki konuğum Mert Kozal. Merhaba abi, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın, nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkür ederim. Fena gitmiyor. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol abi. Hemen başlayalım o zaman hız kesmeden. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Mert, Samsunluyum. 23 yaşındayım. Yakın zamanda Samsun'un 19 Mayıs Üniversitesi Müzik Öğretmenliğinden mezun oldum. Ve yakın zamanda da İstanbul'a taşındım. Şimdi müzisyen olarak hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum.
Üniversiteden sonra KPSS'ye girip öğretmenlik hayalin var mı abi?
Öyle bir hayalim yok ama KPSS'ye girdim. Yine de gerçekçi de olmak lazım. Hayallere tutunuyoruz evet ama en azından bir arka plan olsun diye zaten biraz da müzik öğretmenliği okudum diyebilirim.
Ansızın tarifsiz gelir ya o zamanlar, sormaya cüretim kalmaz.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Benim annem zaten belediye konservatuarı mezunu, Türk sanat müziğinde. Abim de çocukluğumdan beri ben gitar çalıyordu zaten. Onun dışında bir de yani ben açıkçası Mor ve Ötesi'ni ilk gördüğümde çok etkilenmiştim. O bende bir kıvılcım başlattı. Ondan sonrasında da yani liseden önce, liseye yakın bir zamanda ben Güzel Sanatlar Lisesi'ne gitmek istediğimi söylemiştim. Ondan sonra eğitim almaya başladım bir ay kala falan sınavlara. Öyle başladı. Sonra da kazandım.
Herhangi bir kursa gittin mi daha önce enstrüman açısından?
Bir ay önce, yani o sınavdan bir ay önce falan gitmiştim. Ondan öncesinde gitar eğitimi falan gibi bir şey almadım. Yani biraz çok aileme belli edemedim aslında o hislerimi, o son bir ay öncesine kadar.
Müzikte şu an neler yapıyorsunuz ve gelecek planlarınız nedir?
Şu anda en son işte Manga'nın bir cover yarışması vardı. Onun için bir şeyler yaptım. Onun dışında cover yine yapıyorum. Akustik gitarla sırf çalıp söylediğim şeyler yapıyorum. Yani ilerideki hedefim kendi şarkılarımı çıkartıp bir şeyler yapmak daha çok. Yakın zamanda da bunlarla uğraşmak istiyorum. Tabii müzisyenin istediği de kendi şarkılarını insanların, binlerce insanın söylemesi yani.
Kendi şarkılarınız hakkında detaylı bilgi alabilir miyiz?
Kendi şarkılarım yani ben işte Mor ve Ötesi'nden çok etkileniyorum. Biraz Teoman belki vibe olabilir. Tabii bunları çok kendim söyleyince olmuyor da yani insanlar dinleyince ne düşünür onu bilemiyorum.
Tarz olarak neye daha yakın?
Ama yani gitar, daha gitar müziği böyle biraz slow oluyor aslında ama sırf akustik gitarla bile yani çalıp söylenebilecek şarkılar yapıyorum genelde.
Hazırladığın içeriklerin üretim sürecinden bahseder misin abi?
Şarkıyı dinliyorum. Genelde zaten yıllardır dinlediğim şarkıları, yani severek dinlediğim şarkıları yapmak istiyorum, yapıyorum. Dinledikten sonra kendi başıma yani akustik gitarla ne yapabilirim, bunu tek gitarla ne yapabilirim çalıp söylerken. Yani çok da sade şeyler yapmayı sevmiyorum. Mümkün olduğunca şarkının orijinalini, orijinal prodüksiyondaki şeyleri duyurmak istiyorum. Kendim çalıp söylerken böyle yapıyorum. Onun dışında sadece gitar çalıp gitar çaldığım, gitar coverladığım şeylerde de yine detaylıca şarkıları dinliyorum, bütün partisyonlarını. Ona göre de çalışıp yani kulağıma güveniyorum bu konuda. Çalışıp kaydediyorum.
Şeyi merak ettim. Şimdi cover yaparken akorları, soloları kendin mi çıkarıyorsun yoksa Bağlı kaldığın bir tab sistemi var mı?
Ben kendim çıkarıyorum. Yok, tab zaten genel olarak kullanmıyorum. Canlı performanslara çok bakarım ya da kim cover'lamış, daha önce güzel cover'layan var mı onlara bakıyorum genelde. Dediğim gibi canlı performanslarda çalan kişinin eline bakmak da en azından pozisyonlar nerede, bu konuda fikir almamı sağlıyor. Onlara dikkat ediyorum genelde.
Kendi yazdığın şarkılar var ve bir sürü cover yapmışsın.
Evet.
Canlı sahne alıyorsun.
Hı hı.
Buradaki tecrübelerine dayanarak müzik hayatın boyunca başından geçen bir olayı anlatır mısın?
Yani başımdan geçen spesifik bir olay çok aklıma da gelmiyor ama tabii enteresan yerlerde sahneye çıkıyorsun. Bugün bu masada kavga çıkar, bugün şurada kavga çıkar diyebiliyorsun bazı yerlerde. Ama gerçi şey diyebilirim, en son Samsun'da sahne aldığımız bir yer vardı. Orası yandı bitti kül oldu yani. <chuckles> Ve oradan da ben çok iyi ayrılmamıştım. Biraz da benim ahım tutuyor galiba.
Gerginlik yaşandı galiba.
Orada kötü bir olay oldu ve ondan sonrasında da mekân yandı yani. Pek de <chuckles> bahtlı bir insan olduğumu söyleyemem. <chuckles> Ahımı almayın diyorum ben şimdiden gelecekte bana yamuk yapacak insanlara.
Umarım enstrümanlar kurtulmuştur.
Tatlı bir uyuşukluk hissi bahsettiğim ayak parmaklarımdan patisine kadar uzanan. Bazıları berrak bir su gibidir, bazıları
Yaptığın cover şarkılarından biraz görüyoruz ama senden de duymak istedim. İlham aldığın kişiler veya idolün olan kişiler kimler?
Dediğim gibi kesinlikle Mor ve Ötesi benim için yani idol yani. Ben aslında hatta bir noktada çocukluğumda sadece tek hedefim onların şarkılarını çalıp söyleyebilmekti yani. Ama iş sonra buralara kadar geldi. Mor ve Ötesi kesinlikle. Onun dışında dediğim gibi Teoman severim. Yani alternatif rock gruplarını genel olarak severim.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyelerin neler?
Sıkı çalışmaları, akıllı çalışmaları. Bir işi iyi yapmak istiyorsan çok yapman lazım aslında. Yani bir gün 10 saat çalışmaktansa her gün 1 saat çalıştırmak bu kas hafızasında çok önemli. Bu alışkanlığı edinmeleri gerekiyor ve detaycı düşünmeleri lazım. Müzik çok detay bir konu yani. Bunları söyleyebilirim.
Her konuğumuzdan gerçekten çalışmak hakkında önemli şeyler duyuyoruz.
Çalışmak gerekiyor yani çünkü özellikle de insanlar belki eğlenirken sen o an enstrüman çalışıyorsun ya da müzikle uğraşıyorsun. Bir şeylerden feragat ediyorsun yani. O yüzden de hani bazı insanlar belki diyor 2-3 saat bir canlı performans yapıp para alıyorsun diyorlar ama onun bir arka planı var yani saatlerce çalışmanın.
Abi senden bir canlı performans alabilir miyiz?
Tabii. Teoman'dan bugün bir şarkı söylemek istiyorum. Rüzgar Gülü.
Kır evinin verandasında bir rüzgar gülüne rastladım. İnsanmışçasına konuşmaya başladım. Dedim benim kadar yalnızsan, tek gecelik bir aşksan, omuzlarına abanan bir anıdan kaçıyorsan, dibe vurduysan ya da hala düşüyorsan, bir yaz günü, bir yaz günü, Hiç bu kadar üşüdün mü? Rüzgar gülü, rüzgar gülü, hiç ölümü düşündün mü? Hayalimdeki atsız kadın sanki ağzımda tadın. Eminim ki sen de hep kendini aradın. Evimin yolu beni unutmuş otellerin soğukluğunda. Tüm bu garip duygular bir tür iç kanama. Dibe vurduysan ya da hala düşüyorsan, bir yaz günü, bir yaz günü, hiç bu kadar üşüdün mü? Rüzgar gülü, rüzgar gülü, hiç ölümü düşündün mü? Rüzgar gülü, rüzgar gülü, hiç ölümü düşündün mü? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz abi, çok iyiydi.
Ben teşekkür ederim.
Son soruma geliyorum. Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musun?
Memnunum. Teklif geldiğinde de göz atma fırsatı buldum ve çok profesyonel buldum. Ben bir ümit vaat ettiğini düşünüyorum açıkçası. Buradan da bulunmaktan çok keyif aldım.
Teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumda değerli görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere, bay bay.
Cazgır bitti.